Adem üzerinden Kur'an öz eleştiri ve tevbe ahlakını, Nuh üzerinden sürüye karşı direniş ahlakını, İbrahim üzerinden sorgulama ahlakını, İsmail üzerinden fedakarlık ve sorumluluk ahlakını, Yusuf Nebi üzerinden cinsel ahlakı, Asiye üzerinden otoriteye direniş ahlakını öğretir. Musa üzerinden arınma ve direniş ahlakını, Davut ve Süleyman üzerinden güç ve iktidar ahlakını, güç ve iktidarın da bir ahlakı var. Eyüp Nebi üzerinden sabır ahlakını, Hanne üzerinden özgürlük ahlakını. Eğer özgür değilseniz o davranışın ahlaki olup olmadığını söyleyemeyiz. Ensesine silah dayanmış biri yaptığı davranıştan dolayı ahlakilik veya ahlaksızlık vasfıyla vasıflandırılamaz. Meryem üzerinden linçe karşı onurlu duruş ahlakını. Tüm zamanların müşrikleri linç kültürüne tabidir. Linç ederler. Çünkü linçte dinlemek, anlamak, sorgulamak, yargılamak, adil davranmak diye bir şey yoktur. Linç edersiniz. Onun için önce linç edersiniz, sonradan gerekçe bulursunuz. Onun için linç ahlakına karşı Meryem onurlu duruşun sembolüdür. İsa Nebi üzerinden din tüccarlarıyla mücadele ahlakını. Ne yapmıştı Kudüs'e girerken İsa? O bankerlerin kasalarını devirmişti değil mi? Bankerler vardı Kudüs'ün giriş yolunda. Masaları devire devire gidiyordu. Allah burayı kendisinden başkasına tapmayasınız diye emretti. Fakat siz burayı haydut inine çevirdiniz. Aynen ibare İncil'de geçer. Haydut inine çevirdiniz. Badanalı kabirlere benziyorsunuz. İçiniz ölü fakat dışınız çok güzel görünüyorsunuz. Harika. Muhammed Nebi üzerinden hakikate elçilik yapma ahlakını ele alır Kur'an. Baştan sona ahlak kitabıdır.